Herkese selamlar, saygılar dostlar. Evet, Marvel yine bir yerlerde bir şeyler deniyor gibi. Yani bir animasyon işte ya. Bu aralar çok sevdiğimiz çayımızı koyup izleyip geçelim. Çıtır çerezliktir bu şimdi diyoruz ama o iş öyle olmuyor. Yani tamam ilk bölüm öyle ağam şaham güzel değildi. Ama isminin hakkını verdi ve bayağı bir merak uyandırdı ki sırf bu yüzden bile izlenebilir. Öte yandan dizi Marvel'ı bilenlere güzel ama bilmeyen için vasat konumda kalıyor diyebiliriz. E malum ana konuyu bilmedikten sonra göndermelerdir, alternatif evrendeki değişikliklerdir falan pek bir etki yaratmaz. Evet, Marvel'ın dördüncü faz yapımlarından olan What If'in ilk bölümü aldığı yorumlara göre birçok Marvel hayranını mutlu etmiş gibi gözüküyor. Ki zaten Loki'den sonra alternatif gerçeklikleri benimsemeye başlamış ve zamanın sadece tek doğrultuda ilerlemediği fikrine alıştığımız için bu dizi bildiğin bal kaymak oldu. İlk yedimizin küçük bir kararla değişip diğerleri acaba kim olacağı bilmecesi, ara ara yapılan küçük göndermeler, Watcher'ların olaya ufaktan dahil edilmesi bunun bir animasyondan çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Yani ileride gelecek olan yapımları da çok rahatlıkla etkileyebilir. Şimdi dizimize kelebek etkisi misali kritik bir karar farklılığından oluşan alternatif evrenleri gözlemleyen Watcher'larla giriş yapıyoruz. Ki bu arkadaşlar sinematik evrene nasıl dahil olacak diye de merak ediyorduk. Güzel bir giriş oldu. İleriki videolarda bunların kim ve ne gibi güçlere sahip olduklarını da aktaracağız. Çünkü bu arkadaşlar gözlemciden çok daha fazlası. Yani olaylara dahil olurlarsa seviye farklı yerlere taşınabilir. Daha ilk dakikalarda Peggy'nin ufacık bir karar değiştirmesiyle yeni Kaptan Amerika'mız artık bir İngiliz oluyor. Ki bu aralar Kaptan Amerika bir hallaç pamuğuna döndü. Yani eline kalkanı alan ben kaptanım diye ortalarda dolaşıyor resmen. Ancak bu sefer olay biraz farklı diyebiliriz. E Peggy kaptan olunca da bir anda her şey çorbaya dönüyor. Tony'nin babası ölmüyor, Bucky'nin kolu sapasağlam kalıyor ve Steve Rogers'ı da Iron Man robotuna benzer bir zırhın içerisinde buluyoruz. Tamam, bu kadar spoiler yeter. İkinci, üçüncü bölümler gelince daha derinlemesine bir inceleme yapıp yeni galyanları ortaya çıkartırız. Ancak şu an benim aklım bir karışık ve bunu size de bulaştırmam lazım. Şimdi Kaptan Peggy, Iron Man bir nevi Steve Rogers ve Bucky sapasağlam duruyorsa diğer kahramanlara ne olacak? Yani kafamda denklem sürekli değişip duruyor. Mesela Spider-Man Wasp, Tony Stark da Spider-Man olsaydı nasıl olurdu acaba? Evet, siz de değişmesini istediğiniz süper kahramanı veya olayı yorumlarda yazabilirsiniz. Belki ileriki bölümlerde sizin yazdığınızı görebiliriz. E hazır muhabbeti açılmışken son çıkan dedikodulara da ufak bir değinelim. Thor, Yenilmezler, Falcon ve Kış Askeri gibi yapımlardan milyon dolarlar kazanan Marvel'ın bu süper kahraman hikayelerinin yaratıcılarına sadece beş bin dolar ödediği ortaya çıktı. Evet evet, kamyonla para kazandıran karakterlerin yaratıcılarına verilen bu ücret ah ulan hayat dedirtecek derecede. Bak, Marvel evrenine Kış Askeri gibi önemli bir karakter ve hikayeyi kazandıran çizgi roman yazarı Ed Brubaker geçtiğimiz haftalarda Marvel'ın kendisine teşekkür etmekten başka hiçbir şey yapmadığını, şirkete milyon dolarlar kazandıran karakter karşılığında sadece bir teşekkür almanın gittikçe can sıkmaya başladığını belirtmiş. Neyse, içimizden bir yuh çekip ilk bölümde en beğendiğim birkaç noktayı da söyleyip fazla uzatmadan videomuzu bitirelim. Tren sahnesinde Bucky'nin sağlam koluna yapılan gönderme ve cinsiyetçi komutanın sürekli göt edilmesi güzeldi. Ki Marvel bu tarz farkındalıkları çok güzel yapıyor. Falcon ve Kış Askeri dizisindeki ırkçılığa sağladığı bakış açısı gibi. Seslendirme konusunda ise Steve Rogers dışında duyduğumuz seslerin asıl sahiplerine ait olması olaya daha çabuk hakim olmamızı sağladı. Tamam tamam sustum. Bir abone ol tuşuna uğramayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.